Herkese merhabalar. Dördüncü ve final videomuz saç ekimini ve gövdeye birleşimi göstereceğiz. Şimdi ben iplerimi biraz epeyce e, istediğim uzunlukta kestim. Şunlar biri kısa biri uzun gibi olmuş. Şunların uçlarını aynı yere alalım. Şimdi size mantığını göstereceğim. Birkaç sıra birlikte yapacağız. Her zaman olduğu gibi. Bir miktar ipi elime bu şekilde alıp ikiye büküyorum. Yani ipi şöyle düşünün. Ortaya elimi koyuyorum ve iki kenarın uzunluğunu eşitlemeye çalışıyorum. Çok muntazam olmayabilir. Sonradan e, düzeltiriz. Şimdi kaşın iki sıra, üç sıra üstüne, üç sıra üstünden başlayalım. İp aldım, çıktım. İkisini birden tutup içinden geçiriyorum. Tığımı sokuyorum yatay bir şekilde. Nasıl deniz kabukları yapıyorduk? O şekilde. Şuradan ipimi alıp iki kenarını birden içinden geçiriyorum. Ve bir düğüm atmış oluyorum. Yaptığımız işlem budur saçta. Düğümleye düğümleye her ilmeğin içine bir ip gelecek şekilde devam ediyoruz. Biraz zor bir işlem, uzun bir işlem. Ama bana eğlenceli geliyor saç ekimi diğer bütün oyuncak yapımından. Yani tamamını örmektense sadece saçlarını örmek bana çok çok eğlenceli geliyor. O yüzden sıkılacağınızı da düşünmüyorum. Şimdi önce çerçevesini oluşturacağım. Daha sonra da içini doldurmayı birkaç sıra gösterip, yani bir sıra göstersem yeterlidir. Hep sırayı takip ediyorum. Bağlı olduğu ilmeklerin içinden devam ediyorum. Şöyle bir taneyle göstereyim daha iyi anlaşılsın. Uzun ipim. İki ucunu birleştiriyorum.
Elimi şöyle ortasına sokuyorum. Yatay bir şekilde ilmeğin içine girerek tutuyorum. Ve iki ucunu birlikte çekip ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve sıktırtımı düzeliyor. Devam ediyorum. Bir miktar daha ipimi alayım. Şu uçları hepsi eşit olursa alttaki ipler de eşit olacaktır. Şimdi gözüme bakıyorum. Şuradan aşağı ineceğim. Yine sık iğneleri takip ederek aynı sıradan. Bir sıra daha inersem tamamdır. Evet, şimdi bakıyorum.
Kirpiğin, kirpiğin bir altındaki sıraya bakıyorum, kirpik bitiminden üç, dört, beşinci sıraya. Evet. Şurayı sayıyorum. beşinci sıra burasıdır. Şöyle bir sıra altından giriyorum ve yukarı kadar çıkacağım. Olmazsa içeri doğru bir sıra daha yaparız. Yani saç ekiminin mantığını anladıktan sonra deneme yanılma yaparak kendinize göre nasıl hoş gözüküyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şimdi yan çerçeveleri de oluşturduk. Bakıyorum. İyi gibi duruyor. Biraz daha ördükten sonra bir problem olursa bir sıra daha geçeriz kenarlardan. Şimdi son olarak şu alt çerçevemi de yapayım. Onun içerisini dolduracağız. Bu şekilde şu kısma kadar geliyorsunuz. Bu kısımda eksik bir yer varsa şayet orayı da tamamlıyorsunuz. Bakıyorum yok. Aynen. Daha sonra şuradan itibaren başlıyorsunuz. Şu sık iğnelerin ortasından gelecek şekilde.
Her ilmeğe bir e, ip gelecek şekilde, bir saç ipi gelecek şekilde düğümlüyorsunuz. Şöyle döne döne alt kısımlarda da o şekilde. En sonunda istediğiniz gibi toparlayabilirsiniz saçlarını. Ben e, dikimi de göstereyim. Videomu tamamlayayım istiyorum. Şöyle daha önceden bir e, saç renkli, sarı renkli bir saç olarak ayarladım. Pembeye çok yakışacağını düşündüm. Şöyle arkadan da ikisini birleştirdim. Buraya isterseniz pembe renk bir toka yapabilirsiniz. Bir çiçek yapabilirsiniz. Şimdi ben kafayı, gövdeyi, dikimi de gösterip videomu sonlandıracağım. Şöyle bitik bir kalemin gövdesine uç kısmını söktüm. Gövdesini kullanacağım. Şöyle dik durması için. Şöyle yerleştirebildiğim kadar yerleştiriyorum içerisine. Bir kısmını da kafa için bırakıyorum. Şöyle gözükecek. Kafadan kalan uzun ipi iğneme geçirdim. Ve gövdeden örmeye başlıyorum. Şöyle bir gövdeden alacağım. Yatay bir şekilde gizli dikiş olsun istiyorum. Bir kafadan alacağım. Bir gövdeden alıyorum. Hiç ilmek atlamadan bir kafadan alıyorum.
İsterseniz bir sıra daha geçebilirsiniz. Ama bence böyle güzel duruyor. İyi duruyor. Dikiş kısımları bozulsun istemiyorum. Bir sıra daha geçmeyeceğim. Şöyle herhangi bir noktadan çıkacağım. Evet. Deniz kızımızı da tamamladık. Bu şekilde gözüküyor. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler diliyorum.